Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hamit. Bugün sizlerle Akinator'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Böyle Akinator'u daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ alttaki butona basarak da kanala abone olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Evet. Ben Akinator, tamam, oyuna başlatalım. Hadi bakalım. Yaş 45 diyelim. Tamam, oyna. Evet. Şimdi Orkun Isitmak yapacağız arkadaşlar. Karakteri Türk mü? Evet. Bayan mı? Hayır. Hayır. Orkun. Evet. Evet. Hayır. Evet. Sünnet oldu mu? <laughs> Evet, olmamıştır yani. Hayır. Daha ölmedi, Allah'a şükür yaşıyor. İnternette mi tanıştın? Daha tanışmadım. İnşallah tanışırım yani. Kim istemez ki Orkun Işıtmak'la tanışmayı? Vine mı? Hayır. YouTuber mı? Evet, artık bildi. Orkun Isitmak bildi. Helal olsun. Evet. Bildin. Harika, bir kere daha seninle oynamayı seviyorum. Hemen şey kalktı bu da. Şimdi ruhi Cenet yapıyoruz arkadaşlar. Karakterim bir YouTuber mı? Evet. Hayır. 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 Bilmiyorum daha doğrusu. Hayır. Hayır. Evet. Ruhi. Bundan sonra bir de Ruhi Cenet. Ha, bildi. Harika. Helal olsun. Helal olsun. Ruhi Cenet'i de bildi. Evet. Bakalım. Şimdi tekrar oyna. <laughs> Yanında reklamlar çıkıyor. Alacağım ekipmanların reklamları da çıkıyor. Spoiler oluyor bu da. Murat abi GF yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi de Murat abi GF. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Murat. Evet. Hayır. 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 Hiçbir ilgisi yok. Evet. Evet. Hayır. Hayır. F ile bir başlıyorum. Hayır. Hayır. Diş telleri var mı? Hayır. Gaz maskesi takıyor mu? Evet. Murat abi GF. Abi gaz maskesinden bildi. Abi helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun.